başımı kaldıramıyorum içmekten düştüm aleme yüksekten yüksekten ya, ya sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdük familya sadece aile sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdük familya sadece aile Sadece hiç hayal kurar Kur kur dur ya da da diye battım diye battı. İki bir arada şöyle tıkışıyor bize bir de para. Ölme ara ver canı bir alara. Çekomu, dızomu, çavu bir numara. Ye 20 yıl geçti bu gençliğim fukara. Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana. El. Derim çıkamadım kumada. Şimdiki ses dedi Tırnağımdan bu müziğe verdim Emeğimi getirisi ölene de kaçtı Açlığı kaçtık mı sandın Koştum kazandım ben çok kez ve çok çoktum aldım Boşlukta kaldım yardım, yardım et tanrım Bu resmen bir salgın ve farkına vardım Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparaz gibi yakalar Baba fürdi familie sadece aile Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparaz gibi yakalar Baba fürdi familie sadece aile Kurtulduk dörtten Sadece içip kurardım Kurtulduk Göreceğim güne günler sayılır yalan olacağız Hızla giderse her kapıyı çalana gir içeri çıkacağız böyle severse Diğerleri kedilere mundar ederse Unutacağız bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içeceğiz Hep bir karar mı versek Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı Para para belanet, annem sen bize dua et Pişmanım çok geçmişler, kaderim tanrıya emanet Kurtulamıyorum Rapten. Başımı kaldıramıyorum içmekten düştüm mahalleme yüksekten yüksekten ya ya sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparaz gibi yakalar baba fürdü familie sadece aile sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparaz gibi yakalar baba fürdü familie sadece aile <laughs> Kara, yeah, 20 yıl geçti bu gençliğim bu kara. Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana. Ellerim titredi çıkamadım pomada. Şimdiki sesledi vazgeç. Eskiden olsa selam vermezdin. ayrıl içimden artık maymun gözü açtı. Dişimden tırnağımdan bu müziğe verdim. Emeğimin getirisi ölene de karşıtı. Kaçtığı kaçtık mı sandın? Koştum kazandım ben çok cesinandım ve çok pulmaz aldım. Boşlukta kaldım. Yardım Yandım. et tanrım bu resmen bir salgın ve farkına vardın Sonuna kadar. Yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba für die Familie, Sadece aile Sonuna kadar Gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba für die Familie, Sadece aile dertten Sadece içip hayal kurardım yalan olacağız Hızla gidersek her kapıyı çalana gir içeri dersek Yoldan çıkacağız böyle seversek Diğerleri kedilere mundar edersek Unutacağız biz de çıkış yolu önümüzü görecek Şekilde içeceğiz hep Bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı Para para belanet ya ya sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdük Familie sadece aile sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdük Familie sadece aile sadece hiç hayal kurardım Göreceğim güne günler sayar Baba bir numara G20 yıl geçti bu gençliğin bu kara Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana Ellerim titredi çıkamadım pomada Şimdiki ses dedi vazgeç Eskiden olsa selam vermezdin Ayrıldı şimdiden artık maymun gözü açtı Dişimden tırnağımdan bu müziğe verdim Emeğimin Ölene de Kaçtık. Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım ben çok kez inandım ve çoktum azaldım boşlukta kaldım yardım, yardım. et Tanrım bu resmen bir salgın ve farkına varma. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparaz gibi yakalar baba fürdi familie sadece aile. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparaz gibi yakalar baba fürdi familie sadece aile kul ordum tut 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 sana göreceğim güne günler sayar sallan olacağız Hızla giderse ker kapıyı çalana gir içeri dersek Yoldan çıkacağız böyle seversek Diğerleri kedilere mundar edersek Bulacağız bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek -e -e -eh e -e -eh e -e -eh bir karar mı versek Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek Para para belane annem sen bize dua et Pişmanım çok geçmişten kaderim tanrıya emanet Kurtulamıyorum Rapten. başımı kaldıramıyorum içmekten Düştüm mahalleme yüksekten yüksekten ya ya Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdük familie sadece aile Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdük familie sadece aile Güne günler sayardım Kurtuldum derken Daha daha dile daha dile battım Kurtuldum baba İki güçte bir arada şöyle yakışıyor bize bir de para Ölme ara ver canı bir alara Keko mu tuzo mu, çavo bir numara Yee yeah, 20 yıl geçti bu gençliğim fukara Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana Ellerim titredi çıkamadım pomada. Şimdiki ses dedi vazgeç Eskiden olsa selam vermez. Artık maymun gözü açtı Dişimden tırnağımdan bu müziğe verdim Emeğimin getirisi ölene de kaçtık Kaçtık mı sandın Koştum kazandım ben çok kez inandım Ve çoktum azaldım boşlukta kaldım Yardım, Yardım et tanrım bu resmen bir salgın Ve farkına vardım Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparaz gibi yakalar Baba fürdük family Sadece aile Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparaz gibi yakalar Baba Firdik,

Yalan olacağız hızla gidersek kar kapıyı çalana gir içeri dersen çıkacağız böyle seversek diğerleri kedilere mundar edersek unutacağız bizde çıkış yolu önümüzü görecek şekilde gideceğiz hep vakit bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı Para araf <laughs> sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdi familie sadece aile sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar manitalar paparazzi gibi yakalar baba fürdi familie sadece aile sadece hiç hayal kurardım